Hadi geçti. Giy hırkanı. Her yerin buz kesmiş zaten.
Meral, canım. Biraz sakinleş de karakola gidelim birlikte. Şikayetçi olursun. Yakalanıp cezasını da bulur o manyak.
İstemiyorum.
Meral, canım benim. Biliyorum çok korktun. Ama biz yanındayız artık. Bir şey yapamaz ki sana.
Ben o adamı bir daha göremem Feride Hanım. Yapamam bunu.
Tamam. Ağlama artık yeter. Bak hepimiz çok üzülüyoruz.
Meral, çok ciddi bir şey bu. Zorla alıkoymuş seni. Şikayetçi olman lazım Meral. Lütfen.
Hayır. Unutacağım ben. Evet, uyuyup unutacağım.
Ya Meral, yaptıkları yanına kâr mı kalsın?
Songül korkuyor.
Ben onu çok iyi anlıyorum.
Kızım sende hiç akıl yok mu? Meral sana diyorum. Tanımadığın adamların arabasına binmek ne demek ha? Yazıklar olsun. Ha, şu surata bak. Makyaj mı yaptın sen bir de?
Neriman Hanım, bağırmayın çocuğa. Zaten korkmuş.
İyi ki korkmuş. İyi ki korkmuş. Ya korkmasaydı kim bilir daha neler yapacaktı.
Tamam Neriman Hanım. Biz şimdi çıkalım da dinlensin biraz. Sonra konuşuruz. Hadi.
Çok yüz veriyorsun bunlara Feride. Bak önünü alamayacağız. Şu surata bak, boyacı küpüne dönmüş.
Kızlar bir pamuklu krem versenize.
Meral. Ağlama artık bak çok şükür atlattın.
Ben sana çay yapayım mı? İçin ısınır hem. Olur mu? Tamam.
Meral, hepsini anlattın değil mi? Hani bizden bir şey saklamıyorsun.
Her şeyi anlattım.
Şş, tamam. Ağlama artık hadi.
Ev gibi.